Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine anca akşam bir çekim yapıyorum. Kök ayrımı yaptım, toprağım yoktu, dışarı çıktım. Toprak aldım, tekrar gittim, alışveriş yaptım. Şöyle bir güzellikle şöyle videomu açayım dedim. Arkadaşlar şöyle hallettim kök ayrımını, e, duvar çiçeklerini ayırdım. Şöyle yer açıldıkça anca işte. Ee, şöyle benjaminler var elimde arkadaşlar. Bunlar da susamış, su vermem lazım. Şöyle yüz T L fiyatı, bu şekilde fide halinde onluk saksılarda. Sanırım dokuzluk saksı. Şöyle evet dokuzluk saksılarda arkadaşlar. yüz T L. Ee, şöyle bakın. Bunlar da aglonema. Şöyle kivi. Bunlar yüz elli. Şöyle bir tür var. yüz T L fiyatı. Şöyle bakın. Çok güzel Japon balığı çiçeği var arkadaşlar. Su içine koydum köklensin diye. Şöyle hazırda olsun diye yüz T L bunların fiyatı. Şöyle yaprak güzelleri. Ee, bunlar da şöyle çelik halinde. Hani büyüklüğüne göre kırk otuz o şekilde değişiyor. Şu şekilde bakın. İsteyen saksıyla da alabilir. Şunun boyutu hani küçük olduğu için şöyle saksıyla da arkadaşlar bu şekilde de alabilirsiniz. Şöyle e, sarmaşıklarım var. Böyle bunları da kök ayrımı yaptım. Şöyle göstereyim bakın. Bu şekilde. Böyle arkadaşlar. E, bunları şöyle bitirmek için yüz T L'den vereceğim arkadaşlar. Şöyle elimde üç, dört, beş tane var. Kaçırmayın. Çünkü yeni gelecek olan çiçekler de var. Kohlera gelecek inşallah <laughs> buradan. Bekleyenler duysun. E, kohleralar gelecek. E, elli adet gelecek inşallah. elli adet menekşe gelecek arkadaşlar. on tane de episkiye gelecek. Şöyle e, dikensiz milli var. seksen T L fiyatı. Şu melek kanatları elli T L. Şöyle bardak içinde arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Bunlar elli. Şöyle sarmaşıklar var. yüz T L. Aglonemalar iki yüz elli.
Şöyle uzun yapraklı e, dua çiçeği var arkadaşlar. Şurasını keseceğim. Bakın kök yapmış, görüyor musunuz? Çok güzel köklü. Susamış tabii ki. Şöyle bakın monstera yaprak köklü kırk T L. iki adet var elimde. Şöyle bir aglonema. Bu son kaldı. Bunun devamı yok. Bir tane var elimde. Bu şekilde yüz elli. Şunlar yüz otuz arkadaşlar. Şurada zamiyalar var. Zamiyalar biraz uzak kaldı. <laughs> Şöyle göstereyim. Şurası kartonlarla dolu. İnanın yerim yok. Yapacak bir şey yok artık. Ne yapalım? Şöyle <laughs> göstereyim. Şu şekilde bakın, çok güzel formda. iki yüz T L fiyatı arkadaşlar. Şöyle şunlar var. Kadife çiçekleri. Bunlar da yetmiş. ellilik var. Şöyle ellilik var. Şu arkadaşlar şöyle bakın, bu da özel tür sardunya. Şöyle bu da köyden gelen. Bu da yüz yirmi. Şöyle bu da ikili böyle. Bu da yüz yirmi. Şu yüz elli T L aglonema. Şu son bir adet kaldı elimde. Bu da üç yüz T L arkadaşlar fiyatı. Şöyle dua çiçekleri ayırdım. Küçük fidelerden de çıktı. Bunları da ayrı ektim şöyle bardaklara, köklü. Bunlar elli T L arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde elli T L. Şöyle bakın. Bu şekilde bunlar elli. Şurada yine bir e, monstera var. Şu şekilde üç yapraklı. Şöyle arkadaşlar. Bu da yüz elli fiyatı. Şöyle bir tane beyaz paskalya var. Şu şekilde yetmiş. Şöyle dua çiçeği var arkadaşlar. Bunun devamı var. üç yüz T L bunun fiyatı. Şöyle göstereyim. Bunları su vermem lazım. Susamışlar. Şöyle bakın bunlar. Bu da yüz elli. Şurada ayırdıklarım var. Şöyle yine ayıracaklarım var ama yerim yok. Şöyle bakın bunlara <laughs> masada yer kalmadı. Şöyle göstereyim. Şunlar iki yüz ellilik iki tane var elimde. Şunlar da üç yüz arkadaşlar. Dolu dolu bakın. Çok dolgun. Şöyle göstereyim beğendiğiniz varsa. Şu şekilde. Şöyle bakın çok güzel bir tür. Dayanıklı bir tür. Kaçırmayın derim. Şöyle üç yüz T L arkadaşlar fiyatı. Şunlar da iki yüz elli. Şöyle göstereyim.
Bu şekilde dua çiçekleri. Şöyle dediğim gibi sarmaşıklar bunlar yüz T L. Kaçırmayın, dolu dolu arkadaşlar. Böyle elimdeki türler, şunlar köyden geldi. Ee, bunları annem bana ayarladı. İstemiştim. O da getiremedi maalesef. Bir aksilik başına <laughs> arkadaşlar köyde arı soktu anneme. Ee, hastanelik oldu. O yüzden acildeydik. Ee, bunları da sonradan gittik köyden aldık. Annem böyle hepsini ayarlamıştı bana. Böyle ben gittim aldım. Şimdi gayet durumu iyi çok şükür. Bayağı korktum yani. Çünkü tansiyon hastası, bir de kalp hastası annem. Şöyle bakın. Bunlardan annem bana şöyle şöyle göstereyim. Bakın sardunya arkadaşlar. Çok güzel bir tür. Bu şekilde. Şöyle bakalım neler annem koymuş. Bakın gelin teli var. Şöyle bir milli var burada. Hepsi iç içe. Şöyle bakalım. Bakın arkadaşlar çok güzel. Bunlar şöyle dolu dolu. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. yüz T L bunların fiyatı. Şöyle milli. Bu da çok tatlı bir rengi var. Nasıl diyeyim? Şöyle nar çiçeği gibi, koyu bir pembe gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da yüz T L fiyatı. Şunu, şu satıldı. Bunu zaten e, Kezban ablacığım istemişti. Şunu şuradan çıkarayım. Kocaman dev boyutta. Şöyle bir milli var arkadaşlar. Bu da şöyle, bu da çok tatlı bir rengi var. Biraz daha farklı, böyle turuncuya dönük gibi. Pembe, hem pembeyi anımsatıyor hem böyle turuncu gibi bir rengi var. Ee, bu da yüz T L arkadaşlar. Şöyle dolgun, bakın bol bebekli. Şöyle yüz T L fiyatı. Şunu da bir arkadaş istedi. Ee, WhatsApp'tan yazışmalar silinmiş. Tam olarak hani e, kim olduğunu da hatırlayamadım isim olarak. Bana dönüş yaparsa arkadaş istemişti, mor sardunya, Adanalı kendisi. Şöyle devam edeyim. Annem cam güzelleri <laughs> koymuş. Şöyle bakın bu türden şöyle bir tane daha var. Şöyle arkadaşlar çok güzel formda.
Bu da özel tür. Şöyle yaprakları farklı. Böyle yüz yirmi T L arkadaşlar. Şöyle şunlar e, köklü. Annem ayıracağım demişti. Şöyle sarı milli var. Şöyle bakın bebekli. Bu da yüz T L arkadaşlar. Sarı milli. Çok tatlı bir sarı rengi var. Şöyle bakalım. Şunlardan sardı, ay sukulentlerden eklemiş annem. Şunları ekmiş. Aslında <laughs> ekme demiştim ama. Şöyle bakın sukulentler. Şöyle arkadaşlar otuz T L fiyatı. Şu da şöyle çikolata dediğim türden. Şu ismini bilmiyorum. Arkadaşlar şu elli T L fiyatı. İsteyenler varsa sanırım birer tane var onlardan. Şunlar var. Şöyle arkadaşlar. Şu şekilde. Bunlar da otuz T L'den kocamanlar. Bakın dolu dolu. Çok güzel renklenen türler. Bunun adını unuttum ben, biliyordum. Şöyle bakalım başka neler varmış. Cam güzeli. Şöyle arkadaşlar. Bu mor mu? Yok, pembeymiş. Şöyle katlı. Şu şekilde arkadaşlar. Cam güzeli şu. Şöyle yüz T L fiyatı. Şu da elli T L arkadaşlar. Küçük boyutta. Bunlar köklü. Şu, bunu da bir abla istemişti. İsmini <laughs> unuttum. Bana dönüş yaparsa, takip ediyorsa Menekşe de alacaktı. Menekşe gelecek inşallah. Şöyle arkadaşlar katlı sardunya, beyaz katlı. Şuradan da bebeği var. Bu da yüz T L arkadaşlar. Bu satışta değil dediğim gibi. Bu abla bana dönüş yaparsa küpeli çok istiyordu. Anneme dedim. Ee, bunu bu şekilde bakın saksıyla inşallah göndereceğim kendisine. Şöyle çiçekleri geçmiş. Böyle bu şekilde. Şurada milliler var. Onlar da yüz T L özel tür. Ebruli açıyor katlı arkadaşlar. Şurada sukulentler var. on T L bunlar. Annem ekmiş. <laughs> Onları çıkaracağım bardaklara. Şöyle bakın.
Şunun renginin güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem duruyor. Şöyle arkadaşlar otuz T L fiyatı. Çok tatlı bir pembe. Bu şekilde. Böyle bugünlük videom. Böyle göstereyim. Şunun fiyatı da arkadaşlar yüz T L. Şunlar da yüz T L. Tekrardan fiyat vereyim sizlere. Şöyle dolgun bakın. Köklü zaten. Şöyle gelin teli çiçeği. Bunları saksıya geçireceksiniz. Şu da yüz T L. Şu annem küpeli ayırmış, kök ayrımı yapmış. Biraz mutsuz. Bunun için bir şey diyemeyeceğim. Şöyle yüz T L, yüz yirmi, yüz T L cam güzeli. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Pembe. Şu elli, otuz, yüz, yüz T L. Şunu da zaten bir arkadaş istemişti. Şu anda satışta değil. Ama tabii ki dönüş yapmazsa satışa koyacağım arkadaşlar. yüz T L. Böyle bugünlük videom. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.